Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sütlü yumurtalı ekmek kızartma tarifiyle sizlerleyim. Tarifim için öncelikle üç adet yumurtamı karıştırma kabına alıyorum. Yarım çay bardağı süt ekliyorum. Ekmeklerimiz sütün sayesinde fazla yağ çekmemiş oluyor. Bir yemek kaşığı un ekliyorum. Tuz ve pul biber ekliyorum. Eklemiş olduğum malzemelerimi çırpıcı yardımıyla iyicene çırpıyorum. Evet, şimdi sıra geldi ekmeklerimi yumurta karışımına bulamaya. Buladıktan sonra kızgın yağda ekmeklerimi arkalı önlü pişiriyorum. Şöyle yağımı iyicene kızdırdım. Şimdi ekmeklerimi diğer tarafa da çeviriyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorumlar kısmında emoji olabilir, kalp olabilir veya tarifimle ilgili farklı fikirleriniz varsa bana yazabilirsiniz. Ben de izlediğinize dair görmüş olurum. Ekmek kızartma tarifini bir de benim tarifimle denemenizi istiyorum. Kesinlikle yağ çekmeyen bir tarif. Evet, görmüş olduğunuz gibi ekmeklerimi diğer yüzüne de çevirdim. Aynı şekilde pişirmeye devam ediyorum. Ekmeklerimiz bitene kadar aynı işlemi yapmaya devam ediyoruz. Şöyle pişen ekmeklerimi servis tabağına alıyorum. Diğer ekmeklerimi de aynı şekilde pişiriyorum. Klasik anne usulü sütlü yumurtalı ekmek kızartmamız servis için hazır. Böyle sütün sayesinde ekmeklerimiz fazla yağ çekmemiş oluyor. Şöyle size göstermek istiyorum.
Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık ekmeklerimiz oldu. Bugünlük de sizler için yumurtalı ekmek kızartması nasıl yapılır tarifini paylaştım. Umarım keyif alarak izlediğiniz bir video olur. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve de videolarımı sosyal medya üzerinden paylaşmayı unutmayın. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.